Dişi lider değil mi?
Evet, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı. Çok dik kayalıklardan atlıyorlar. Bunun, bunun burada olması normal. Herhalde dört tane erkek var. Hepsi onu kovalıyor. Bakın böyle bir yol izliyorlar. Bunları biraz daha yani kendime yakın seçtim. Çünkü bunlar daha az hareketli. Belki bunlara yaklaşabiliriz. Yaklaşabilirsek yaklaşacağız. Yoksa çok zorlamayacağız hayvanlara. Hayvanlar kaçıp taşa geldiler arkadaşlar. Böyle kurtlardan olsun başka bir tehlike anında her zaman taşa gelirler. Bakın daha deminki hayvanlar nasıl ürkeklerdi. Ama belli bir süre sonra gördüğünüz gibi drone'a çok rahat bir şekilde araştılar. Bu biraz zayıf geldi bana ama belki yaşlı olabilir arkadaşlar. Tam bilmiyorum. Aşırı kalabalık bir sürü. Bir tane teke varmış içlerinde. Ama büyük bir teke değil yani. Bu normal. Burada aşağı yukarı yirmi otuz tane var. Sosyal medya kanalım var. Ara ara böyle dağlara gidip e, dağları görüntülüyoruz. E, bazen de böyle e, piknik yapmak amacıyla gidiyoruz. Tabii bu sefer gittiğimizde çok güzel bir sürüyle karşılaştık. E, burada bayağı bir kalabalık dağ keçisi sürüsü vardı. E, biz de şaşırdık. Hep böyle ikili üçlü ekip olarak gidiyoruz. Biz de şaşırdık. Dedik yani bu ne kadar hayvan. E, tabii onlar oradan aşağı geldiler. Onları görüntüledik tek sıra halinde. Güzel bir kameramız var. Ondan sonra da aşağı geldiğimiz sırada da şamuaları gördük. Çengel boynuzlu dağ keçilerini gördük. Tabii onlar da drone'a bayağı bir alıştılar. Onlar da kaçmadılar bizden. Onların da yanına kadar gitme şansını bulduk. Yani uzaktan görüyoruz ama ekipmanlar sayesinde daha da yakından gördük. Ve bunları da e, kayıt ettik.
Ee, daha sonrasında bu sefer biz ara ara dağ gezilerine, doğa gezilerine gidiyoruz arkadaşlar. Bu sefer gittiğimizde farklı bir manzarayla karşılaştık. Burada e, mesela beşer, beşerli onarlı dağ keçileri varken bu sefer e, ciddi anlamda bir koyun sürüsü kadar büyük bir e, dağ keçisiyle karşılaştık. Daha sonrasında otuz küsür çengel boynuz e, keçileriyle karşılaştık. Onlara dağ keçisi, şamualarla. Bizim için farklı bir görüntü oldu. Hani e, çekimden sonra oturup izledik. Bize daha güzel böyle bir huzur verdi. Onlar hani doğanın süsü, e, doğanın ya doğadaki güzel görüntülerdi.